Abi bu ne, ben görünmüyorum ki, bu ne? Şöyle olsa yok. Bu nasıl bir kamera, Allah çarpsın var bak, telefonda böyle olmaz ya. Oğlum bu ne, neredeyim ya? Onanın oğlum neredeyim abi? Beni görüyor musunuz şu an? Abi şöyle arkaya tutsam. Üste koysam. Aa, bir dakika şöyle bir şey yapsam peki. Benim saçım da var ya, her videoda saçta bir fark. Ne dedim ama. Ya vallahi sikeceğim, ben niye böyle doğdum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Neden Google'dan oynuyorum? Çünkü bir dakika anlatacağım. Çünkü şeyden dolayı, mesela bilgisayara yüklediğimde yanlar şöyle siyah olduğu için çok kötü gözüküyordu. Öyle yani. Bunlar arkadaşlarım, bak bu bir de Türkçe. Bunu böyle yapmak lazım ki şey olsun. Abi şimdi zaten biliyorum yani. Google'dan oynadığımız için biraz şey olabilir mi acaba? Mesela karakterler hızlı gelebilir mi onu düşünüyorum. Çünkü biz okulda oynadığımızda böyle olmuştu. Şimdi neden öyle düşündüm? Çünkü okulda oynadığımızda, okulda bilgisayar var. Oynadık. FNAF 1 oynamıştık. Gecenin birinde, FNAF'ta birinci gecede saat 1 mi 12 mi ne Foxy geldi. O yüzden düşünüyorum. Bence FNAF 4 en korkunç oyun olabilir ama bence en kolay oyun. Çünkü pil derdi yok, anladım yani. Sadece etrafta koşturuyorsun. Biraz dinlemek lazım sadece. Salak gibi oraya ben niye ışık tutmadım ya. Şuradan var ya jumpscare yiyecekmiş gibi hissediyorum.
Neredesin?
Ne oldu oğlum? Düzgünce yapmaya çalışacağım.
Bu arada arkadaşlar siz de oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazın. Yazın ki oynayayım yani. Hadi bakalım ilk geceyi bitirelim lütfen ya. Tamam, Chica oradaydı. Abi bak. Tamam, bu da burada. Vallahi Chica'nın olduğu yere bakmaya korkuyorum ya. Ne oluyor oğlum, o ses ne? Hadi aslanım, 5 oldu saat, hadi. Eskiden oynadığımda CTRL'de yani ışık tutacağıma yanlışlıkla kapıyı kapatıyordum. Mal gibi kalıyordum öyle. Kesin var ya jumpscare yedik ya. Aa, yememişiz lan, doğru yapmışız. Bir artık altıma sıçıyorum şurada ya. Tamam. Partiye 4 gün kaldı. Çeviriyi yanlış yapmışlar. Biliyordum bunun olacağını, o yüzden korkmadım. Ama ilk çektiğimde bayağı korkmuştum, bağırmıştım. Abi takılma işte şöyle ya. F5 alsam kaldığı yerden devam eder inşallah. Allah'tan devam ediyormuş ha. Yoksa var ya hiç çekmezdim, uğraşmazdım. Ya abi benim o X'in üzerinde durduracaktım o peluş oyuncağı. Gece 2'den başlatacaktım ne güzel beni. Oyun bozuk yemin ediyorum ya. Şu Chica'nın olduğu yerde bir dakika. Şu Chica'nın olduğu yerde rüzgar sesi geliyor ya, o bizi zorlayacak. Yani nefes mi alıyor, rüzgar mı sesi geliyor falan, çok karışacak birbirine. O yüzden orada boş tutacağız gibime geliyor.
Oyuna fazla odaklandım, konuşmayı unuttum yemin ediyorum. Ama konuşacak bir şey de yok ki. Var ya, fena korkuyorum ha. Tamam, Foxy hareket ediyor. Nefes sesini aldım ama aldığım sırada elim CTRL'ye hafif hafif basıyordu. Öldük, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlara yazın. Görüşürüz, bay bay. Granny'de bu sefer Halloween modunu oynayacağız. Halloween modunu bayağı bir geç çekmemin sebebi arkadaşlar. Çektim ama çektim mi öyle kaldı işte. Paylaşmadım. Bugün normalde... Bu ne oğlum? Hangisinden kaçacağım ben ama? Bu yüzümüze tükürdü ama. Neyse. Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Ne oluyor oğlum? Çok hızlı başladık, dur. Bizim gidip saklanmamız... Ananı mı konuşamadım. Bir saklanabilirsek. Heh. Arkadaşlar normalde FNAF videosu çektim ama FNAF videosu çok kısa oldu, yani 8 dakika oldu. 8 dakika da erken bittiği için videoda da çok bir şey olmadı zaten. Ben de Granny modunu çekeyim. Çekeyim de Granny modunu. Ben de Granny çekeyim dedim. Granny zaten hard modda bitirdik. Boş geçmesin diye bir de Halloween modu da şey yapalım, tanıtayım dedim. Öyle yani. Şimdi Granny'yi tam göremedik. Bir tane iskelet vardı sadece. Bu ne lan, bu beni takip ediyor. Ananı sikeyim. Kaç. Geliyor yalnız bu. Granny'nin tipine bakmamız lazım.
Ne oldu oğlum, o ses neydi amına? Granny'nin elinde süpürge var. Bunun olayı ne amına? Granny'nin elinde süpürge var. Kafasında cadı, kafasında cadı şey var. İşte cadı cosplay yapmışlar. Gidelim bir arabaya bakalım bence. Ama dur, bakmadan önce bir durdurayım şu mouse'un kablosunu ayarlayayım. Araba normal, arabaya bir bok yapmamışlar. Bu arada Granny'nin kendi yapımcıların kendisi eklediği bir mod. Oo, weapon case'ini sabaha kadar bir vuralım ya. Burada da bal kabaklı... Burada da bal kabakları var. Weapon case'i alalım. Bir tane weapon şey yapalım. Oğlum bu ne, her yere jumpscare koymuşlar. Acaba örümceği de değiştirdiler mi ya? Şu anda çok merak ettim ben. Teddy'ye de bir bakalım. Yok, Teddy sabit. Ananı sik. Lan bağla göteyi vurdum ha. Bir yerden gülme sesi geliyor. Aa, bunu da değiştirmişler lan. Bunun burnuna bir şey yapmışlar ama. Granny'de var mıydı görmedim. Ya bunun vasfı ne arkadaşlar? Bana onu bir söyleyin ya. Bunun Granny'nin burnunda var mı öyle bir şey? Granny bir dön, göremiyorsun. Granny burnu var var, tamam. Şapkadan düşerken gördüm. Allah. Aynen bak var. O iskelet nerede lan? Biz bunu vurabiliyoruz mu? Nerede o? Gel buraya gel.
Gel gel buraya gel.
Yok, vurulmuyor bu. Tamam geç. Bu ne lan? Granny kardeşim bir gelsene bize. Oğlum arkadan gelmez değil mi lan? Aman abi. Neyse. Şimdi örümceğimize bakalım bizim. Örümcek biliyorsunuz kanalizasyonda. Anasını. Örümceği bence değiştirmişlerdir ya. Aynen yapmışlar bir şeyler. Paşam buraya baksana bir. Yani bir burun burun eklemişler ama. Slendrina'yı değiştirdiler mi acaba? Onu merak ettim ha. Abi hiç uğraşmadan bence gidelim şu Granny'yi bayıltalım. Teddy'yi acaba şu şeyken alırsak kırar mı ya? Şu an bitirmeye oynamayacağım. Zaten bitirdik bir kere. Aslında bunu şimdi almayacaktık ki biz. Niye aldık ki? Ya sen ne vasıfsız bir elemansın ya. Saklanma. Vurabilecek mi? Orası buçuk. Ha, Granny geliyor. Abi o ses çıkarmadı değil mi orada? Ses çıkarmamış ya. İnşallah olmuştur ya. Son Slendrina'ya da bakalım, sonra gidelim ya. Çok da şey yapmaya gerek yok. Çok da bir şey yok. Etrafta bal kabağı var. Kuru kafa var. Yarasa geziyor. Fare var. Nightmare'daki gibi. Büyük bir iskelet var, yüzümüze tükürüyor. Granny'yi değiştirmişler. Örümceği değiştirmişler falan filan ya. Hadi oğlum. Bak yanında bunu da getirmiş.
İbne bak lan, yüzümüze tükürdü gitti ha. Ben şey yapıyor sandım, şimdi biz saklandık, bu bizi gördü yüzümüze tükürünce Granny de buraya gelecek sandım da yapmamışlar öyle bir şey. Yapsalar aslında güzel olurdu biliyorsunuz. Buna koyacağım, gözüme bir şey girdi ya. Granny düşürme işte onu ya. Bir şekilde Slendrina'nın tipine bakmamız lazım. Granny buraya gelsin. Biz geberdik burada böyle. Fare diye senin var ya. Tam burada jumpscare çıkıyordu, bunu unutmam. Jump çıkmadı bu sefer de. Tamam abi hızlı. Aa! Oğlum Teddy nerede? Biz bunu atınca o geri şeye mi gitti? Ha var ya, bir süre kaybettik şu an. Harbiden Teddy buraya gelmiş. Vuramadım sandım lan. Bir şeyler oluyor. Yok, buna bir bok yapmamışlar. Neyse arkadaşlar, ikinci videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.